Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber, evet gözüküyormuş. Bu dördüncü veya beşinci şeydi bana. Çok şey oldu. Az önce video çektim ama ses gelmedi bir tanesinde. Windows'unkinde. Windows G yaptığımda. Sonra bir tanesinde de on dakikada bir video bitti. Yani o yüzden arkadaşlar e, bundan çekmeye karar verdim. Video e, böyle arkadaşlar oyun videosu çekeceğim. Daha uzun olabilmesi için. sekiz veya yedi güne evde olursam da yemek, yani yemek tarifleri videoları, deney videoları falan çekeceğim. Ve arkadaşlar en son attığım video, yani videolar daha hızlı gelecek başlıklı videoma da giderek oradan Roblox grubu, hayır, Roblox grubumuza ve arkadaşlar Roblox şeyimize, Roblox hmm, grubumuza ve Discord sunucumuza gelerek konuşabilirsiniz. Buradan video önerisi ve sohbet edebiliriz. Grubumuza giren herkesle arkadaş oluyorum. Söyleyeyim. Ve arkadaşlar Roblox oyunlarını birlikte oynayabiliriz. Önerebileceğim. Piggy'de ama daha çok oynayabiliriz. Çünkü Piggy'de benim V I P server'ım var. Yani dolu server oluyor Piggy'de çoğunlukla. Bu yüzden şey, benim V I P server'ımda daha çok kişiyle oynayabiliriz hepimiz. Ee, arkadaşlar şu anlık hmm, bu kadar diyeceğim. Az önce çok denedim. Heyecanım biraz gitti. Neyse. Yine de ben video çekeyim diyeceğim. Çok ses çıkartmayacağım yine ilk videodaki gibi. Hmm. Evet arkadaşlar. Sizler de e, Roblox sunucumuza ve Discord sunucumuza gelerek e, biz benimle oyun oynayabilirsiniz. Hepimiz oyun oynayabiliriz. Steam'de önerdiğiniz oyun varsa birlikte onları da oynayabiliriz. Garry's Mod gibi. Bende o var. Steam'de arkadaş, arkadaş olup böyle birlikte oyunları da oynayabiliriz. Söyleyeyim.
Arkadaşlar hep Piggy oynamayacağız, söyleyeyim. Sizin önerdiğiniz Roblox oyunları ve Steam oyunlarını da oynayabilirim. Oynayabiliriz yani beraber. Şu anlık ben Piggy oynuyorum çünkü hiç kimse söylemedi videonun altında şu oyun çekelim diye. Yani oynayabiliriz. Siz yazarsanız Discord sunucumuzdan ve YouTube'da yorumlardan e, ben anlarım. Ve onu çekmeye çalışırım. Steam'den bir oyunsa eğer o bende varsa çekmeye çalışırım. Hmm. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiye vereyim. Eğer şey Piggy'de e, görünüme önem vermiyorsanız siz de benim gibi. E, bence özellikle kapan alın. Daha iyi olur. Çünkü görünüm bir özellik vermiyor. Sadece güzel gözüküyor. Bende birkaç tane görünüm var. O da eskiden de şey Piggy'ye böyle özellik falan gelmemişken böyle hız özelliği, büyüteç özelliği. Ee, o zaman alıyordum. Bir de kapan alıyordum. Ama artık şey yapıyorum. Böyle blueprint falan buluyorum. Blueprintler bu arada buralarda çıkıyor. Üst katta da çıkıyor. Kilitli odalarda çıkabiliyor veya kilitsiz. Şu köşede olabiliyor. Ve burada oluyor. Ben burada baktığımda alt katta oluyor. Ha bir de burada. Bakın bir tane var ama öldüğüm için alamadım. Bakayım ben bir kitap birden şeylerimi Chapter ikide yani kağıt bulacağım. Gallery, Forest, Square, Star kitaplar bulacağım hepsinde. Tamam. Hmm.
Bu arada arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Ya da olabilir, bilmiyorum. Çünkü oynarken zamanı algılayamıyorum. Ama az önce otuz dakika çektim, yirmi dakika çektim, elli dakika falan oldu. Hala da video bitmedi. Yani olmadı aslında. Kaç dakika olduğunu nereden bakacağım? Kaç dakika olduğunu biliyor musun? Ben bu şeysini, şeyi yeni geçtim de arkadaşlar. O yüzden pek bilmiyorum. Çünkü diğerlerinde olmadı. Dakika falan yazıyor mu? Neyse ben bir saat kurayım o zaman. Hmm. Bir yirmi dakika kurayım. yirmi dakika sonra da video bitsin. Söyledim mi az önce Discord'da böyle gelip buradan video önerebileceğinizi bilmiyorum. Arkadaşlar. Buradan konuşabiliyoruz. Buradan konuşuruz. Bir de az önce şey yaptığım ee, evet kaydediyor. Ama ki benim bu kötü gibi. Sorayım başka oyuna geçebilir miyiz diye. Sormaz. Bilmiyorum. Sorayım yapalım. Az önce arkadaşlar bir gemi oyunu oynuyorduk. Onda video almadım, eğlencesine oynuyorduk. Aa, Piggy oldum. Bu oyunda sadece iki kere Piggy oldum. Birinde zaten yenildim. Şu anda ikincisi oldu.
Videoyu durdurabiliyor muyum acaba bunda? Hiç bilmiyorum. Çünkü bunu daha önce hiç kullanmadım. Ne? Ben bunu biraz kurcalarım ama şimdilik dakikayla yapacağım. YouTube'dan videolarına falan bakacağım nasıl yapacağımıza. Kurayım. Sanırım bu e, şey bu Piggy kostümü bedava verildi kışın. Kışın oynadım da. Evet. Piggy'nin ben hala kitabı ikisi çıktı. Ben hala Piggy'ni oynuyorum. Ah, kazandı komple. Tamam. Event'ten mi kaçacaksın? Kaç. Ben de buraya bir sürü kapan koydum boş yere ya. Faremi de gönderdim. Olan nereye iniyor? Bir oda açık. Bir oda daha açık. Ay oyun kasıyor video çekince. Normalde kasmaz ama video çekince böyle. Bitti mi? Oldu işte. Neyse artık başka oyuna geçelim. Çünkü otuz dakika elli dakikadır Pig oynuyorum. Yani Piggy'yi severim ama otuz dakika elli dakika oynayınca sıkıyor. Az önce bu arada bu programı indirdim. Arkadaşlar bu arada ben T R admin oynuyorum biliyorum. Böyle admin olmadan bedava admin komutlarını deniyorsunuz.
Çünkü şu an herhalde şey oluyor. Güncelle. Bakayım güncelleniyor mu diye. Serverlar kapalı mı? Yok. Niye kapattı o zaman? Neyse ben Perver'ine gireyim. Bu arada arkadaşlar şunu söyledim mi unuttum ama Steam'den veya Roblox'tan oyun oynayabilirsiniz Discord sunucumuza gelip beraber oynayabiliriz. Steam'den arkadaşlar ekleyebilirsiniz beni. Ben kabul ederim. Böyle hepimiz oyun oynayabiliriz. Garry's Mod falan sizde varsa tabii. Arkadaşlar. Ha, şok gelmiş. Ben de çok farklı bir şey zannettim. Neyse. Aa, şu kodu biliyorum ama. Ha. Sonsuz güç. Abi, şu kodu çok merak ettim. Hiç denemedim. Bak. Burada arkadaşlar komutlara bakmak için az önce ne müziği çaldı? Nasıl? Ha. Ay şimdi oyun sesini kapatmasam iyi olur. Çünkü bazen şey oluyor. Ben oyun sesini kapatayım. Çünkü şey olabiliyor. Ya. Şey yazılmaz. Ah. Tamam, kaçıyorum ben buradan. Bu adadan kaçıyorum. Ve ben başka adaya. Paylanço vardı diye hatırlıyorum burada. Hala o duruyor mu? Kim? Ee, komutun adı paylançoydu ama değişti diye biliyorum. Komutlara şuradan bakayım da.
Aa, health komutu vardı. H, H, health yüz bin. Artık yüz bin canım var. Sword. Bir tane de kılıç alayım. Tabii kılıcı şuradan da alabilirsiniz. Ben buradan aldım. F'ye basacağız. E miydi P? E. Tıt tıt tıt. Aa, ya. Bundan nefret ediyorum. O yüzden bu komutu kopyalayacağım. Ee, niye olmuyor? Böyle mi yapmam gerekiyor? Çıkamıyorum. Kim veriyor elleri ya? Niye ben iyi tuşuna? Oh yeah. Tamam. Size komutu mu? Dev oldum. Ne? Böyle miydi? Sanmıyorum. Ya böyle değilmiş. Nasıl ya? Ha. Mor. Oldu mu Slenderman? Oldu. Bakalım videonun bitmesine kaç dakika kalmış? sekiz dakika. Acaba şarkı bitti mi? Bir sesini açayım. Evet, bitmiş. Superman.
Ya gıcık oluyorum böyle kişilere. Bir daha oraya gidersem herkese palyaço. Bir de şunu benim kalkanım var. Nasıl ya bu? Ya yeter ama artık. Kim beni öldürüyor? Parti yaptılar. Önümü doğru düzgün görün. Sen misin? Herkes artık bana öldürüyor. Sen de. Ne sandın? Ya kim beni öldürüyor? Ki A. Herkes öldü. Bir komut kullanın. Ben buradan bir şey bulursam. Ha, kontrol. Bu da iyi. Artık oyundan da böyleydi sanırım. Kim var? Bakayım sen.
Clone, ha buldum. Palyaço herhalde değiştir. Clone. Herkes böyle yaptığı için. Müzik yapmayın. Ses kapatın. Kim öldürüyor ya beni? Ya olmadı. Ben kendimi klonlayacağım artık. O daha iyidir. Kendime klon getiremiyor muyum? Ya ama yeter artıktır. Ekranı da bozdular zaten. Oyundan çıkmak için sabırsız. Yani artık değil mi? Garry's Mod'da bile böyle bir şey yok. Şimdi kim dışarıdaysa ya biri, bir, biri de sürekli beni patlatıyor. Sensin. Çünkü o dışarıda bir tek. Hangisi? Ee, Kalika B C. Alın ben de böyle. Hep öyle.
Duracağım. Ne zaman bitecek? Bundan çıkmak istiyorum. Ay, bura değil. Şura. Neyse arkadaşlar, iki dakika kalmış zaten. Videoyu bitireyim. Durun. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Nasıl ya? Ne yayıncı modu? Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve yorum da yazmayı. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bitireyim videoyu. Nereden bitireceğim?